Kıvılcım, ben daha fazla duygularıma gem vurmak istemiyorum. Kızdın değil mi bana?
Yok hayır. Yani kızmadım tabii ki.
Ne bileyim böyle damdan düşer gibi söyleyince. Benim duygularım böyle. Kıvılcım, ben seni her gün görmek istiyorum. Her gün. Uyanır uyanmaz ilk senin sesini duymak istiyorum. Hayatımda ne var ne yok, her şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Hem de bunu çok istiyorum. Yani sen de istersen tabii.
Ertuğrul, sen de benim için çok özel ve çok önemlisin. Seni tanıdığım için, senin gibi bir insanı tanıdığım için çok şanslıyım. Ama hayatımda şu